Ağzını annem baba görsün. Babası. Oley.
Oley.
Geliyor, geliyor uçak geliyor.
Oley.
Oley. Hadi bakalım biraz daha.
Babam.
Geliyor, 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 geliyor.
Yoğurt mu seni yedi? Sen mi yoğurt yedin?
Babası aç ağzını.
Baba.
Aç da. Heh, sen de parmakla, parmakla.
Kendisi de yapacak parmağıyla. Geliyor, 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 geliyor. Hadi ham yap babam. Kızım sen solak mı oldun annen gibi? Ha? Hey. Hayır. Hopa. Senin ben o küçük dişlerini ısırayım.
Bak hadi, hadi. Bak yanlış tutuyorsun kaşığı. Aç ağzını. Ham yap. Al tamam sen ye, sen ye, tamam sen ye.
Elleme kendisi yesin Allah Allah.
Özür dilerim, özür dilerim.
Sen beceriksiz biliyorsun benim kızıma. Ham.
Sokuyor mu ağzına?
Evet, kaşığı sokuyor bak.
Aferin benim kızıma. 2 dakika çok zekisin. Nasıl öğrendin sen anne?
O ağzı içine bakar mısın?
Aferin, aferin, aferin. Oley. Aman aman.
<laughs>
Aha koltuğa bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Allah koltuk altına.
Duş aldırırız ama. At ağzına annem. At. Ham. Öyle yeniyor işte anneciğim. Öyle yeniyor. Biraz da mücver at ağzına.
Mücver.
Çok yedi ama. <laughs> Biraz da mücver ye. Çok güzel oluyor bak. <laughs> Aferin benim kızıma ya. Kurban olurum anne. Çok zeki.
<laughs>
<laughs> Değil mi var ya? Biraz da mücver alıyorum.
Atıyor ağzına. Ne verirse atıyor. Tuğla versen tuğla yiyecek.
Aa. Yoğurt, yoğurt ye, yoğurt. Kaşıkla. Aa.
Babam hadi mücveri al. Hadi mücveri.
Aa.
Ham yap hadi.
Aferin benim kızıma.
Aferin. Zeycan yemin ediyorum var ya çok tenekesi bir çocuk ya. Baksana her yere.
<laughs> Domates yedi burada işte bak.
Önüne bak. Bak önüne bak domates.
Bak ürünlerini seç. Mücver, domates, yoğurt.
Domates, yoğurt. Al babam. Mücver yiyelim mi? Al.
Ağzında var.
Allah.
Oley! Babası yedirsin istiyormuş benim kızım.
Zeycan elime bak.
Oley!
Elimde yoğurt oldu.
Lena. Öpeyim ki öpücük öpücük öpücük. Dudaktan dudaktan.
Oh, oh, oh.
<laughs> Ne yapıyor bu sesi?